Herif ölmemiştir inşallah ya.
Gebersin pislik.
Kızım, bu gece senin yüzünden hepimiz geberebilirdik burada.
Ender sen ne diyorsun ya? Ölümden dönen benim. Adam bana silah doğrulttu. Ben ölmüştüm siz gelmeseydiniz.
Sen kendini ve bizi nasıl bir belanın içine soktuğunun hala farkında değilsin değil mi? Ki söyle. O it seni kaçırdı mı?
Bana yemeğe gideceğiz dedi. Araba gönderdi. Sonra adamları zorla getirdiler beni buraya. Yani evet kaçırıldım.
Sen bana numara çekmek için Yılmaz'la birlikte oluyorsun aklınca. Ama bir kurban olduğunun farkında değilsin değil mi? Sence nasıl bulduk adresi? Ha? Ya cebime tıkıştırdılar. Neden? Yılmaz'ı öldüreyim diye.
Elif. Oy benim bebeğim. Biz uyumuş muyuz seninle böyle? Anne niye uyandırmadı ki bizi? Ha? Hadi gel ben seni yatırayım. Hepimiz çok yorgunuz değil mi? Kübra. Anne sana mama hazırlıyor herhalde. Sen yat böyle dinlen. Ben bir anneye bakıp geleyim. Tamam mı fındığım benim? İnşallah annemin ilaçlarını karıştırmıyorsun Kübra. Kübra. Kübra! Kübra! Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra! Alo. Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Balat Bodrum Caddesi. Kübra! Kübra! Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen?
Sana kaç kez söyledim. Sibel sana kaç kez söyledim. Ha?
O oğlan ortağımın oğlu, uzak dur dedim. Seni otelden çıkarttım. Seti bastım, oradan çıkarttım. Ama illaki ısrar ettin.
Bütün bu olanların suçlusu sensin Yiğit. Fırlatıp attın beni hayatından. Benim hayatımı da cehenneme çevirdin. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Senin o pis işlerinde dünyanda batsa benim umurumda değil artık. Hepinizin canı cehenneme.
Emir,
Hemen eve gelmen lazım, hemen.
ne oldu annemin bir şey mi oldu?
Hayır. Kübra bileklerini kesmiş.
Ne? Bileklerini mi kesmiş?
Evet, gelmen lazım hemen. Annemle Elif'i yalnız bırakamıyorum. Ambulans çağırdım. Hemen çıkacağız ambulans gelince.
Tamam. Emir bana doğruyu söyle. Kübra hayatta mı?
Baygın. Her tarafta kan var. Hadi çabuk gel, tamam mı? Çabuk.
Tamam.
Ne oldu?
Abi ne oldu?
Kübra intihar etmiş.
Ne?
Selim, hemen Gül'ü arıyorsun, eve gidiyorsunuz. Annemle bebeğe bakacaksınız, tamam mı? Ender sen de Sibel'i alıp eve götür. Sizi burada bir yerde bırakacağım sonra. Yani bir taksiyle gidip halledersiniz.
Tamam.
Tamam hadi.
Sibel, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Sen Kübra ile ilgilen. Bana da haber ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.